Sabah Spor'una devam ediyoruz efendim. A-Spor ve A-Spor Radyo ortak yayınında gelişmeleri sizinle konuşurken aynı zamanda Suat Umurhan'la birlikte de sohbetimize başlıyoruz. Suat, hoş geldin.
Hoş bulduk. Günaydın Ceyda.
Günaydın. Şahane bir gün olsun diyelim.
Hepimiz için.
Hem sana hem izleyenlerimize hem de bize A-Spor Radyo'dan dinleyenlere. Şimdi gündemin sıcak başlıklarını konuşacağız. Günlük değerlendirmelerini seninle birlikte yapacağız. Şöyle gazete manşetlerine baktık. E, aynı zamanda şunu da ifade edelim. E, geride bıraktığımız daha çok orada Avrupa basını ve İtalyan basını e, Osimhen'in kariyerine devam edeceğini düşünüyor. Nasıl değerlendirirsin tüm bu yaşanan süreci?
Şimdi dediğinde çok haklı.
Galatasaray'da aynı zamanda e, yapılması gereken diğer takviyeler var ve bunlarda e, da artık sarı kırmızıların yönetimin biraz daha hızlı olması taraftar e, tarafından bekleniyor. Bunlardan ilki kuşkusuz kaleci konusu. Senin de çok hakim olduğun bir konu. E, Birçok yıldız isim Galatasaray'da gündemde kale için ama e, Osimhen'i beklerken kaçırdığı isimler de var. Belki Petrovic bunlardan biri. Yani Osimhen konusu olumlu ya da olumsuz çözülseydi Galatasaray daha net adımlar atabilirdi. E, bu konuda da çok önemli transferin.
Bir yaşından sonra artık bir problem değil. Bu seviyede bir kaleci için on on beş milyon euroluk bonservis de bir yüksek değil. Ama diğer tarafta oyuncunun yıllık ücret isteği on milyon euronun üstünde. Biraz uzun vadeli kontratla bu düşürülürse, yedi buçuk sekiz bandına çekilirse Ederson'un işi e, belki beklenenden kısa zamanda da biter. Yann Sommer çok sıcak bir şekilde kenarda bekliyor. Skriniar çok kritik. Bu üçlüyü bu on on beş gün içinde bitirip getirdiğiniz anda farklı bir Fenerbahçe konuşuruz. Çünkü üçü de bireysel olarak çok büyük isimler. Ama bu isimler on on beş günün ardına sarkarsa kanatlar. İki tane kanat oyuncusu. Yani oraya Beşiktaş olmazsa olmaz. Ardından orta sahaya ben e, Gedson'un yerine doğru.
E, yapılan Orkun e, aynı şekilde çok savunmayı sevmeyen bir e, oyuncu profili çiziyor bize.
Doğru. Hı hı.
Diğer taraftan hücumun çok etkili, işte yapılan Tammy Abraham transferi, Rafa Silva'nın.
Evet. Bu isimleri katarken bu bölgeleri bir tane daha, iki tane daha böyle scout transferi attığınız zaman, çünkü herkesi tuttu.
Koray Baloğlu sizinle olacak. Hoşçakalın.